Bravo! Bravo!
Çok teşekkürler, çok sağ olun.
Mert harikaydın.
Gerçekten mi?
Çok iyiydin, bayıldım. O kadar eğlendim ki.
Ya harbi mi diyorsun?
Evet, sen her cuma çık burada, ben her cuma gelirim.
İnsanların enerjisi de çok iyiydi ama yani böyle herkes bir coştu.
Hayır, o senin enerjindi. Senin enerjindi o. Sen coşturdun bizi.
Bu niye gelmiş ya? Şarkıyı da bölemedim.
Aman bırak, boş ver. Özür dilemek için gelmiş.
Özür dilemek için.
Evet, eksik kalsın onun özürü.
O da bir şeydir ya.
Ay bırak ya, ne o da bir şey ya. Böyle bir şeyin özürü mü olur? Neyse boş ver, o bile benim canımı sıkmaya yetmedi zaten. Çok eğlendim. Teşekkür ederim. İyi ki çağırdın.
Ben teşekkür ederim. İyi ki geldin.
Ama benim artık gitmem lazım. Birazcık geç oldu.
Tamam zaten ben de bitirdim. Gel seni uğurlayayım.
Yok yok, hiç gerek yok. Ben kendim giderim. Lütfen.
Ya ben bana da iyi olur. Hava almış olurum. Gel çıkalım beraber.
Tamam, ama üstüne bir şey al. Dışarı soğuk.
Kulisini oradan alırım.
Tamam. Hadi. Ay çok iyiydi ya.
Yo.
Hala burada gitmemiş.
<laughs> Gel gel sen gel. Ne haber Ati? Nasılsın?
İyi senden.
Eyvallah süper.
Mert çok teşekkür ederim her şey için. Gideyim ben artık.
Ya ben teşekkür ederim ya.
Karsu, aynı yere gidiyoruz. Bırakayım ister misin seni?
İstemez.
Adam haklı ya. Bak buralar sapa yerler Karsu. Şimdi iki eğlendik diye başımıza iş açmayalım. Hadi siz beraber gidin bence.
Aynen, bu saatte biraz sıkıntılı olabilir yani.
İyi peki. Ama tek kelime bile etmeyeceksin.
Tamam. Taksi çeviriyorum ben.
Tamam. Üf, gel. Bak bak hallere bak. Kendisini affettirmeye çalışıyor.
O imkansız. Hiç uğraşmasın boşuna.
Değil mi öyle ya? Hadi.
Hadi konuşuruz. Görüşürüz.
Ati.
Gidelim. Soğuk biraz, üşüdün mü? Açtırayım bir şeyi. Pardon. Tamam. Havadan sudan da konuşmayalım. Karsu. Bak ben...
Şoför bey sağda durabilir misiniz? Ben ineceğim.
Devam edelim lütfen.
Hayır, duralım lütfen.
Durayım mı süreyim mi? Karar verin.
Durun.
Sürün lütfen.
Ya sen hasta mısın? Ne istiyorsun benden? Sen neden beni takip ediyorsun ya? Neden olduğum yere geliyorsun sen? Konuşma benimle demedim mi? Tek kelime bile etmeyeceksin demedim mi sana?
Tamam. Sustum. Tek kelime etmeyeceğim.